Eğer tarihte yaşasaydınız ve bu yaşadığınız yer Çatalhöyük olsaydı, evlerin öbek halinde olduğunu ve duvarların birbirlerine temas ettiğini görürdünüz. Bunun muhtemel en büyük sebebi savunmayı kolaylaştırmaktı. Çatalhöyük'te bulunan ve daha çok küçük diyebileceğimiz tipik evlerin zeminlerinin yüz ölçümlerinin toplamı en fazla 30 metrekareydi. Çatalhöyük'teki evlerin dışarıyla bağlantısını küçük bir pencere sağlıyordu. Ancak bu pencere alışılagelmişin dışında bir yerdeydi. Yani duvarlarda değildi. Peki ya neredeydi? Tavandaydı. Bu pencerenin tavanda olmasının en muhtemel sebebi savunmayı kolaylaştırmak ve içeride yanan ocaktan yükselen dumanı dışarıya çıkarmak. Tıpkı Jericho'da olduğu gibi ölmüş atalarını evlerinin altına gömerek işgal ettikleri toprakları kullanmanın daha meşru bir yolunu bulmuş olabilirler. İnançlarının büyük bir kısmının bugün halen daha zifiri karanlığa gömülü olduğunu unutmamalıyız.